Gördüm. Of yedi. Emre geldi. İki baygın. Ben de çektim kilini. Emre basıyorum. Bombaya gitti bunlar. Bitti. Uuu. O da baygın. Bak bak adam.
Burayı alırsak her türlü bizde.
Biz şu an aldık burayı bence. Var mı başka? Bir ses aldım.
Güzel abi. Arkada da arkadan gel.
Gel gel. Önümde adamlar var Emre, çok yakın.
Yanındayım.
Geldi. Var daha, var daha. Daha var.
Bir de burada.
Süpersin. La bu oynuyor. Nerede bunlar? Karşıda. Of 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 of, killer gidiyor. Nerede Emre? Nerede?
Aşağıda abi, aşağıda. Aşağıda burada aşağıda benim.
Allah belanızı versin ya. Aa beleş kill.
Abi bitir dışarıda gel. Aynen aynen aynen. Bir de solda var abi, bir de solda var.
Nerede?
Duvar arkasına geçti. İstiyorsan çatıdan git abi, hani şu abi orada.
Gördüm. Aldım onu da. Çok iyi oyun çıkıyor. Ya sen nasıl bitersin Emre ya?
Abi bitirdi direkt ya. Bende kompansatör uzatılmış falan var abi.
Aa adam var.
Çatıya çıkıyor bir tanesi abi.
Adam geldi. Atamadım.
Öldü.
Reis ne oldu ya? Gelen var. Gel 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 gel. Lan bir M dört yok ha. Şuraya bak, ceset torbasına döndü ortalık.
Aynen.
Aa fişek mi? Ver A V M'ye gideyim. Anam o ne? Abi kill lazım ya. Nereye gitsek acaba?
Ufaktan kastı mı?
Oo var var bak.
Evet. Evet.
Ağam burayı da tutmuşlar ya. Emre burada tutulu.
Bence o.
Bak bak adam.
Sen abi onu. <laughs> Abi bence tam şimdi şu diğer tarafa yaklaşma zamanı.
Şey yapayım değil mi? Basayım.
Aynen.
Ağam yapma ya. Aa kaldırıyor bak. Abi böyle bir şey olabilir mi? Abi nereden gördü? Ha bu oyuna böyle ölüm yakıştı mı? Devam Emre ya.
A few moments later.
Adam indi oraya. Birisi indi galiba oraya. Bakayım daha inen yok. Bir. Ben burada çok iyiyimdir. Karşıda adam var.
Hiç değil ya.
Emre adam burada.
Biri geldi. Biri geldi. Nerede o?
Son mermi.
Gördüm.
Var ya adamsın.
Yok. Militer'e giderim bak şimdi. Sabahtan beri yürüyorum abi amele gibi.
Yo yo gel, win geliyor gel.
Bence orada değildi. Köprüde adam var. Abi geri dön, köprüden öbür taraftan geçelim oraya. Bak. O ne lan? O ne lan? Ha burada. Araçta inemedim. Beleş loot yatar.
Yo bak burada adam var. Karlı yerde adam var.
Düşman görüldü.
Aha. Şunu bir heh, şöyle kafayı bir tane vurayım. Evet. Kill beş. Devam. Aa bir kill daha var şurada. Lan ölsene. Botçuğa bak. Ölmüyor da la. Of, köprüde adam var sanki. Vallahi adam var. Adam var, adam var, adam var. Köprüde adam var. Emre adam kaçtı la.
Kaçtı mı? Bizim gidek abi peşinden.
Gel gel buggy'yi al gel, ben gidiyorum, rushlıyorum adamı. Git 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 önümüzde. Tamam sakin, solda ateşi. Ulan Emre öldüm. Sayende diyecektim, ölmedim. Ölseydim çok küserdim. Abo. Emre onun elindeki sağlam, gösterme. Adam geldi.
Değil mi abi? Bak canım benim. O bomba böyle atılmaz. Böyle tutuyorsun.
At lan Emre.
Tutuyorsun. Aç ağzını.
At açtı ağzını.
Geri.
Adam geldi. Emre baygın var. Adam çatıda. O da baygın. Emre arkadaki kili al da dikkat et.
Şu arkadaki kilini alıyorum abi senin.
Ne sıkıyorsun lan oradan? Hamza'ya bak.
Benim burada kill yok abi.
Kaçtı herhalde. Ağaç tarafına falan gitti.
Neredeyiz?
Aa, sıkan var. Evet Emre. Adam geldi. Çok güzel kilimiz var. Maç çok güzel abi, kar. Alan geldi. Evet, buraya kadar izleyen bütün kardeşlerimize sonsuz teşekkür ediyoruz.
Aynen abi.
Şu andan itibaren kesinlikle like atmışsındır kardeşim. Ben güveniyorum sana. Gelen giden yok. Yürü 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 yürü. Görüyorum ben. Yürü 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 yürü. Tamam. Burada çok açık ya. Smoklayalım Emre. Of, gelen var. Emre geldi. İki baygın. Emre cover atıyorum. Cover atıyorum o tarafa doğru.
Tamam.
Bomba geldi. Emre baygınları çok.
Bir dakika bomba atacağım bir tane dur.
Bombayı alamadım. Ben de çektim pimi. Emre basıyorum. Bombaya gitti bunlar. Gitti. Güm. Yerde yerde. Bitti. Huu. Abi süperdi ya. Canımı, canımı görüyor musun Emre?
Çok güzel fight oldu valla.
Emre. Adam.
Gör- gördüm abi.
Onu da aldım.
Bir keskin nişancı falan bir şey alayım artık. altı x alırım.
Üf.
A few moments later.
Oo, adam var bence.
Aa tepede.
Nerede? Gördüm. Çok iyisin. Tek de bunun kankası var.
A V M'si var gel al.
Aa Emre. Abi sakın. Sakin. Emre sağdan yiyoruz.
Arkada, arkadan yiyor.
Çık oradan. Emre arabaya atla.
Şarjör değiştiriyorum.
Atla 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 atla.
İki dakika cover'da.
Kalamam. Adam vuracak beni. Neredesin ya? Gel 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 gel. Emre adam bayağı yedi arkamızdaki.
Hadi oynayalım.
Cover atacağım. Sakin. Bas.
Aldım. Şimdi bizim tepemiz vardı değil mi?
Aynen. Tepemiz var bir de aşağımız var.
Arkadaşlar heyecanlı bir maç. Evet. Emre arabayı gördüm ben.
sekiz var.
Gidiyorlar arabayı. Getirirsen alırım.
sekiz var. Ben de gördüm.
Bu araba bizi alana sıkıntı yapabilir.
Getiriyorum.
İndi onlar. İki maç attık.
Valla dört kişi de kaldı, çok iyi.
Gayet gayet güzel.
Aynen. Birincisinde biraz kötü ölmüş olabiliriz ama bunda win geliyor gibi geldi abi bana.
Aynen aynen winimiz var. Son dört kişi Emre. Aynen de benim sadece tek çekindiğim şey şu adamlar şu taraftaydı. Ve ben gördüm adamları.
dört kişi mi? Kaç kişiler?
Şu an bir kişi drop'a gidiyor. Hiç acele etmiyorum.
Tamam gelsin. Gelsin.
Ben gördüm.
Gelsin.
Drop'a geldi. Oo, bayağı kalabalık bunlar.
Ateş dediği zaman düz.
Vurdum bir tur. Bir baygın. Emre bizde bu oyun. Oy! Ah!
Sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Sakin ol. Sinirlerine.
Oha Emre ne biçim ses çıkıyor ondan lan. Şuraya atsam olmaz. Şurada. Bunlar smoke atıyor boyuna. Dikkat et. Dikkat et. Biri arkadan bize sıkabilir ha.
Gördüm ya şu tarafta da ateş etti bak.
Marked a location.
Aynen de dolanmış olabilir. Hatta yanımda bile olmuş olabilir. Gördüm. Of yedi. Son bir kill.
Tamam.
Son bir kill. Son iki mi? Yok bir. Son tek. O da nerede Allah bilir. Vallahi. Aa, arabada. Güzel bir A V M vuruşu atacağım ona. Alanı ölüyor bak bak. Ya. Ulan var ya.
Yaptığı iş mi bunun? Bunun yaptığı iş miydi arkadaşlar? Evet gençler, yirmi bir kill, yirmi sekiz kişilik hasar verdik. Gayet zevkli bir maç oldu. Bizim için yeterlidir abi, idealdir. Bir sonraki P U B G Mobile videomuzda görüşmeden önce Emre'cim eline koluna sağlık.
Aynen.
Emeğine sağlık.
Evet abi, elle kola sağlık.
Eyvallah. Bir sonraki P U B G Mobile'de görüşmek üzere arkadaşlar. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.